Konuklu bölüm biraz da gecik kaldık. Kar yağışına bağlı olarak. Bugün konuğumuz Nur Öztürk İlk. Onun ilk kitabı Küçük Kızın Büyüme Hikayesi hikayeleri ile bizim bugün konuğumuz olacak. Evet Nur, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah, nihayet.
Günaydınlar diliyorum biz sizlere.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz. Nur, ben seni tabii ki öğrenciliğinden beri tanıdığım için arada da uzun yıllar var. Görüşemedik. İlk kez şimdi burada görüyorum. İzleyicilerimiz için kitaba gelmeden çok kısa biçimde Nur Öztürk İlk kimdir diye sorabilirler. Aktarabilir misin? Biz sadece gazeteci yazar dedik.
Evet. Aslında ben de sadece böyle bilinsin çok isterim. Ben 1967 İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Kamu Yönetimi ve İktisat mezunuyum. Marmara MIS'te yüksek lisansım var. Yurt dışında okudum, Amerika'da. Uzun yıllar gazetecilik yaptım, sizin de bildiğiniz üzere. Hayatımın en sevdiğim mesleğiydi. Ekonomi muhabirliğinden başladım. En son Milliyet'te Avrupa köşesini yazdım. Bu süre içerisinde hayatımı hani tatile gider gibi mesleğimi yaptım. Ortaya da zaten o anılardan birikmiş bir kitap çıktı.
Evet. Şimdi Küçük Kızların Büyümeyen Hikayeleri. Biraz kitabın içeriği hakkında sen bilgi ver ama ben önce görüşümü açıklayayım. <laughs> Bir gazeteci olmanın yazıdaki kıvraklığı, gazeteci kitapları için hep şu söylenir. Gazeteci kitapları kolay okunur kitaplardır. Çünkü yazma yeteneği tabii herkes için geçerli değil ama başaranlar için geçerli.
Evet.
Gazeteci tam da bir gazeteci kitabı değil, daha çok belgeli şeyler açıklarlar ya bizim meslektaşlarımız, haberlerin daha geniş biçimiyle.
Doğru, doğru.
Burada çok fazla duygular var. Kitabın içeriğiyle ilgili bir parça bizi aydınlat, izleyicilerimizi daha doğrusu.
Tabii ki. Sizin izinizden gidiyoruz. Sizin yani ben sizin kadar başarılı bir gazeteciyi tanımış olmaktan dolayı çok mutluyum. Aslında siz ne yaparsanız onları yapmaya çalışıyoruz. Sizin kitaplarınızın yanında çok esamesi okunacak bir şey değil ama bu benim, hani siz de bilirsiniz, gazeteci Röportajını bitirdikten sonra karşı taraf der ki şu teybi bir kapat da biz dertleşelim der. Öykülerin büyük bir çoğunluğu oradan toparlandı ve bana vasiyet edildi. Bunu bil ama yazma dendi. Ancak ben öldükten sonra yaz dendi. Bir kısmı yakın çevremdeki ailelerin alanında başarılı olmuş birçok ailenin gizli saklı sakladıkları kadınlarının hikayeleri. Onların da bana vasiyeti vardı. Hatta bazıları ölürken bana unutmayayım diye böyle yazmayı küçük küçük şeyler de bıraktılar böyle. Yazarken bununla kahve içersin dedikleri fincanları bile bıraktılar.
Hayır.
Ben de onları toparlayarak yazdım. <laughs>
Fakat kitabın ön sözünde sanki başka bir hikayeyle, başka bir dünya ile karşılaşacakmışız izlenimi var. Bir de çok güzel imzalamışsın. Bunu da göstereyim. Nur, bakın şöyle. Nur'un hem içeriği güzel hem de biçimi güzel, yazısına bakar mısınız şurada?
Evet, çok naziksiniz.
Kitabın başlarken kitabı açıyorsun ve büyük bir dram var yaşadığın. Lütfen onu da aktar bizimle.
Evet.
Oğlunla ilgili olarak yaşadıkların bu sürece seni nasıl yönlendirdi ve biraz da oğlundan bahset.
Evet.
Çünkü büyük büyük başarılara imza atmışsınız birlikte, oğlunla birlikte.
Evet.
Biz bunları yakından Facebook arkadaşların biliyoruz ama izleyicilerimiz bilmiyor.
Doğru söylüyorsunuz. Benim oğlum 15 yaşında lösemi teşhisiyle, yani tabii löseminin birçok türü var ama bizimki 922 Philadelphia kökenli bir teşhis, lösemi teşhisi kondu. Dünya başımıza yıkıldı tabii ama hani Dostoyevski'nin dediği gibi elinizde bir ip var, onunla ya kendinizi asarsınız veya salıncak kurarsınız. Dolayısıyla hayatınızın ipi sizin elinizde. Biz mücadele etmeyi tercih ettik. Çok da zorlu bir mücadele. Sonra ilik nakli oldu oğlum. İlik naklinin 3. yılındayız. Hakikaten burada o kadar çok şeyle yüzleştik ki ülkemizdeki sağlık sistemiyle yüzleştik. Biz şanslı olanlardandık çok şükür. Ama insanın her zaman bir tarafı çocuk olunca ve kanser olunca asla bir araya gelemeyen bir hüzün de kaplıyor.
Yani bu kanser aslında çok tedavi edilebilen de bir hastalık. Fakat önlemlerinizi, adımlarınızı, kontrollerinizi çok dikkatli yapmanız da gerekiyor. Ve çok araştırmanız da gereken bir durum. Dünyada kanser tedavisiyle ilgili çok yaklaşım var. Biz çok yönlü bir araştırma yaparak, buradaki doktorlarımıza da güvenerek, Profesör Doktor Gülyüz Öztürk ve ekibiyle yürüdük. Sevgili Ercüment Ovalı, bence Türkiye'nin her ikisi de yani Gülyüz Öztürk ve Ercüment Ovalı Türkiye için bir değerdir, bir hazine gibidir bana sorarsanız. Çünkü hakikaten bu iş için çok yoruluyorlar, çok kafa yoruyorlar ve çok araştırıyorlar. Gece gündüz demiyorlar. En son uyudukları saat 4, onu da biliyorum. Fakat bu süreçte çok yapılacak iş olduğunu gördüm sevgili Nazım. Yani buralarda bazen boşa vakit kaybettiğimi düşünüyorum. Bunlar için bir şeyler yapmak lazım. Yani sadece hani bu sizin maskeli çocuklar, kel kafalı çocukları göstermek değil bunun amacı. Bunlar işin en kolay yanları. Bu işin çok zorlu süreçleri var, çok pahalı süreçleri var. Bunlar için bence devletin daha da çok kendine bir çeki düzen verip el atması gerekir diye düşünüyorum. Tıpkı SMA'lı hastalar, hasta çocuklarımız gibi bu çocukların da çok yardıma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum bu süreçte.
Evet. Bir de bu süreçte, bu tedavi sürecinde Tuğra büyük bir başarı kazanmış.
Ya,
NASA'ya göndereceği bir projeyle ödül almış.
proje.
Öyle mi?
Evet. Okulumuz bize, sevgili Kültür Koleji bu konuda çok yardımcı oldu. Tuğra zaten öteden beri çok hedefleri ve idealleri olan bir çocuk. İşte diyorum ya, hani o hastalıkla mücadele ederken bunu geçiriyor gibi değil de hayattan hiç kopmayacak şekilde bir nezle grip geçiriyor gibi ona bu ortamı yaratmaya çalıştık. Öğretmenleri, arkadaşları, bizler, aileleri, tüm komşularımız. Ve onu bir şekilde oturduğu yerden hedeflerine ulaşmalarını sağlamak istedik. Oturdu, o da bir proje yazdı. Aslında çok da güzel bir projeydi. O sırada yine bugün olduğu gibi, Gara'da olduğu gibi o gün de çok şehitlerimiz geliyordu. Yani insanların, askerlerin, aslında savaş çok kötü bir şey sevgili Nazım. Keşke savaşlar hiç olmasa da Tuğra da böyle bir zırh tasarlamasa. Çok değerli bir zırh tasarladı. Kimse ölmesin diye. Hani anneler, bebekler, annelerin bir çocuğu doğururken giriştikleri zorlu mücadeleden sonra hani vatan sağ olsun diyebilme olgunluğunu göstermeleri çok büyük bir fedakarlık. Benim oğlum işte hiçbir annenin ölmemesi için, annenin üzülmemesi için, evlatlarının yaşaması için, eğer illa da savaş varsa o savaştan sağ salim dönebilmeleri için bir zırh tasarladı.
İşte onu sağ olsun okul bir NASA projesi olarak kabul etti. Kendisine ödül verdiler. Bu da çok bizim için gurur kaynağı oldu açıkçası. Yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Bir hastalık var ama eğer siz durmazsanız hayat da sizi durdurmuyor.
Peki gene ön sözünde kısa olarak belirttiğini ben söyleyeyim de oradan kitabın içeriğine geçelim. Sen şimdi doktorların isimlerini, haklarını teslim ederek andın ama aynı camia içinde başka şeyler de vardı.
Tabii.
Daha tedaviye başlamadan çok paranız var mı diye soranlarla karşılaştınız.
Ah, ah, sormayın. Evet.
Böyle şeyler de var bu sektörün içinde.
Evet.
Çünkü sağlık sektörü olunca bunlar da kaçınılmaz hale geliyor tabii, değil mi?
Onları doğru. Maalesef. Yani ben onu unutamayacağım. Hakikaten unutamayacağım bir anı. Çok da üzüldüm. Yani soruyorsunuz, nesi var çocuğun? Yani zaten annesiniz, yürek ağızdasınız, yaşıyorsunuz. O gün götürmüşüz. Yani bana hiç unutmuyorum bir film karesi yani. Ben o eğer bir film çekeceğim çünkü bunun filmini de yapacağım. O kareyi aynen yansıtmak istiyorum. Hayatımda beni en çok yaralayan bana ne dedi biliyor musunuz? Paranız var mı? Hani şunu söylese anlayabilirdim. Yani bu çok süreçli, masraflı bir süreç. Biz tedavi olacak oğlumuz. Daha da lösemi olduğunu söylemedi bana. Hani bunun bir bazı bürokratik engelleri var, zorlukları var. Buna hazır mısınız demesi çok başka bir şey. Ama direkt paranız var mı deyip arkasından bana yalan söylemesi. Bir de ayrıca yani o zaman öyle bir noktadasınız ki tamam biz şanslı bir aileydik. Paramız vardı ve çocuğumuzu tedavi etti. Ama bize aynı yani o kadar çok yalan söylendi ki en son dedim ki bir dakika, yani biz bu şoku atlattık, artık sorgulamaya başlayalım. Yani bu nedir? Hani sonra öğreniyoruz ki tabii bu ikinci kitabın konusu. İsim de vereceğim. İnsanları bunları tanısın da istiyorum. Önün adına her ünvan alan o ünvanı ben hak ettiğini artık düşünmemeye başladım. En çok üzüldüğüm konu o oldu Nazım. En çok üzüldüğüm konu oldu. Bir diğer yani o az önce ismini saydığım doktor ve ekibi, sevgili Didem Hanım, Arzu Hanım, bizlere yani çocukları hastayken bile, inanın kendi çocukları hasta ve onları bırakıp bizimle ilgilendiler. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Birisi bu fedakarlığı yapıyor, diğeri paranız var mı diye soruyor.
Yani
Maalesef bunlar da var. Evet. Ben de onu soracaktım. Cevabımı aldım. Teşekkür ettiğim pozitif doktorları, yardımcı olanların hepsinin isimlerini yazmışsın.
Hepsine, evet, evet.
Bunları yazmamışsın. Acaba bunları da yazmak gerekmiyor mu diye ben yazılmasından yanayım. Yani böyle şeyler yaşamışsa o zaman başkaları da kendilerini kurtarsınlar yani oradan.
Ben de yanayım.
Peki
Aynı fikirdeyim.
bu küçük kızların hikayeleri içinde kendine ait olanlar da var galiba, değil mi? Birkaç tanesini yakaladım oradan.
Var.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet var. Ben de bir küçük, yani biz küçük kızların büyümeyen hikayelerinde ben şunu anlatmak istedim. Birimizin yaşadığı hikaye aslında hepimizin hayatına değiyor, hepimizi anlatıyor. O yüzden hikayeleri dinlemeyi çok seviyorum. Çünkü bir şekilde orada kendinizi buluyorsunuz. Hikaye dediğim bunların hepsi gerçek yaşanmış hikaye dedim ama aslında birebir yaşanmışlıklar. Ben en ağır gelen de sevgili Nazım kendini yazmak. İnsanın kendisini yazarken bir iki konuda çok, bir kendimi yazarken, ikincisi de Anne sen bir sperm hırsızısın yazarken çok zorlandım. Çok ağır geliyor. Ben neler yaşamışım deyip karşı karşıya yani yazarken unuttuğunuz detayları hatırlıyorsunuz ya. Neler yaşamışım dediğinizde o insanı biraz yoruyor. <laughs> Hani diyeceksin ki ekonomi yazmış bir kadın bunları nasıl ya, ama işte bazen de yani ruhumuzun bir tarafı da bunlarla dolu herhalde. Onu da boşaltmak gerekiyor, paylaşmak gerekiyor. Zor oldu.
Ama
Kendimi yazmak çok zor oldu.
ilkokul hikayesi %100 sensin herhalde. Çünkü <laughs> kahraman değil mi?
<laughs> İsim yok. <laughs>
Evet, hem öğretmen, iyi öğretmen hem kötü öğretmen ismi var. Hem de çocuğu demiyorsun, oğlu diyorsun. Dedim yakaladım burada. <laughs> Nur'un oğlu var. Onun öğretmeni de iyi diye bitirmişsin hikayeni.
Evet, evet.
Gerçekten ne kadar büyük bir travma yaşatmış sana o hanımefendi.
Ben çok. Yani ben evet, ben hanımefendi demek istemiyorum. Sizin kibarlığınız her zaman, nezaketinizi, kibarlığınızı sevgili Nazım bilmez miyim? Bir beyefendi, ben Cağaloğlu'nun beyefendisi olarak görüyorum. Ama ben bu konuda kendisini bir hanım, ünvanları da artık çok dikkatli veriyorum. Hanımefendi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü benim ailemi de burada suçluyorum. Keşke daha çok dikkat edebilselerdi de bana. Öyle bir öğretmenin elinde olmasaydı. Ben çocuklarımızın mutlu olmasını istiyorum. Matematik sonradan öğreniliyor. Her şey sonradan öğreniliyor. Ama oradaki yarattığı travma çok zor. Yani hakikaten hala tırnak yiyorum mesela.
Evet.
Çok kötü bir şey değil mi?
Evet, evet, bunu hatırlıyorum.
<laughs> O bana hafıza kazandırdı.
O tırnak işaretini de verince dedim ki bu Nur %100. Nur, hayatım sen bağlanma sorunu nedeniyle biz bir 15-20 dakikanı teknolojiye kurban ettik.
Evet. Maalesef. Evet.
Ama kitabın çok güzel.
Maalesef.
Nail Güreli'nin sözleriyle noktalayalım. Talihi açık olsun diyoruz kitabın.
Çok teşekkür ederim.
Kitap
Nail abim bir tanedir.
evet, bu internette ulaşım mümkün herhalde bunları. İnşallah şeyler kalkar, imza günleri yaparız.
Evet.
Birlikte geliriz, orada da görüşürüz.
Ah, İnşallah. Sizin yanınızda olmak benim için gururdur. Sizin çapınızda bir gazeteci. Artık böyle bakıyorum, o kadar özlüyorum ki yazılarını, yani gazeteciliğinizi yapmanızı çok beğeniyordum. Sizin, Musa'nın, Melih Aşık'ın hep beraber bir ekip olarak. O kadar özlüyorum ki.
Teşekkür ederim.
İnşallah tekrar bir araya geliriz. Çok teşekkür ederim bana bu değerli yayında yer verdiğiniz için.
İnşallah.
Sağ olun.
Peki sana Turay'a başarılar diliyoruz. Diğer kitapları da bekliyoruz. İsimli kitapları, isimli yazılar, şeyleri, o cesareti de göstereceğini biliyoruz.
İnşallah.
Yayınımıza katıldığın için çok çok teşekkür ediyoruz Nur.
İnşallah. Ben çok teşekkür ediyorum size ve Artı TV ekibine sabırlarından dolayı sonsuz sevgi ve saygılarımla. <laughs>
Peki. Sevgili izleyiciler, bugün konuğumuz Nur Öztürk İlk. Küçük Kızların Büyümeyen Hikayeleri kitabıyla, ama ne daha önce sonra başka şeyleri de konuştuk. Ve programın sonuna geldik. Yarın sabah saat 8'de karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.